Ya çok çok da. Vay be. Oo dedim ben sana, gördün mü baba? Oha. Evet. dört beş tamam. Ara ara bırak abla geçsin. Bırak bırak.
Stres yaptırmayalım.
Bırak ara ara bırak onu. Ne oldu? Benim benim gördüğüm balıklar böyle olur. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu sarı prenses değil, bu siyahla mı çiftleşti, ne yaptı? Oha. Aç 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 aç. Uy, ne kadar fazla arkadaşlar, görüyorsunuz. Burakcan görüyor, babası alıyor. Üç tane daha hamile balığımız bulunmaktadır.
Oğlum.
Babam biraz acemidir. <laughs>
Öldürdüm bari.
Baba açar ağzını. Utanmasa ben açacağım.
Kör.
Ucunu, baba ucunu sokup bassana ona.
Baba bırak bırak.
Kaşık.
Az bir dakika.
Kör müsün baba? Yo.
Çıkır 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 çıkır.
Az bırak da geçsin istersen.
Aynen gelsin.
Köşeler fazla şey yapma eline.
La ilahe.
Az aç ağzını, yırt ağzını.
Zorluyor mu?
Bırak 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 bırak. Az dolansın baba, dolan.
Bırak bırak.
Az bir dakika.
Ölmedi ya.
İşte doğru çek bir de.
Baba açım baba. Ucunu az şey yap da çok şey yapıyor ha. He he balık çıkacak, orada duruyorsun.
Ben çıkmıyor.
Aldın yine.
Baba balığı öldürdüm baba, aç ağzını da.
Sonunda. Daha çıkmıyor mu?
Ben deneyeyim az. He baba.
Hı.
Deneyeyim ben.
Daha yok.
Öyle bir şey olur mu?
Daha kaldı mı?
Daha vardır. Ya var içinde, gördün mü? Çıkıyor.
Yap.
Var bir tane kuyruğu çıktı.
Öldür abi.
Bunu bir de kaşıkla deneyelim. Küçük geldi.
Aynen aynen kaşıkla abi.
Kaşık hemen açıyor.
Kaşıkla.
Kaşık da deniyor. Bırak az, az bırak da az bırak, az bir bırak.
Arka taraf.
Ara ara abiyle bırakacak mısın onu? Al abi.
Aynen. Al kaşığı.
Dur, tamam al abi.
Hı. Devam.
Kal kaşığı.
Hı? Çıkmak istemiyorum bu arada.
Dur.
Aha iki tane. Hadi oğlum bir tane daha. Hadi.
Var var.
<laughs> Gördün mü baba? Ey gidi.
Tolga abi açacağım resimlerini.
Videoya atarız.
Oha. Oha oha. Bir, bir kere de altı tane attı baba. Hanlar arada nefes nasıl alıyordu arkadaş, anlamıyorum yani.
Baba iyi balımız oldu ha.
Ara ara bir cap cap yapıyordu orada şeyde.
Rahatladı mübarek, ağzında yemek yemedi, açtı ölecek.
Tamam az daha at, az daha da aldırın tamam. Bayağı çıkarttı ama.
Gördüğünüz gibi yavrular
Ya baba siyah siyah duruyor sanki, ne bileyim bana.
Yattı da ya var.
beyaz mı?
Var var.
Var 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 da. Bu yetişkin bayağı olması lazımdı.
Çay kaşığıyla yapın bence.
Ben bir aha çakış oldu.
Şöyle yap az da.
Bir kere onu ya.
Az bırak geçsin az. Az bırak.
Ben çay...
Heh, çıkmıyor.
Yuva buldu.
Kendi attı gördün mü?
Hmm. Baktı bu beceriksiz. <laughs> Baba az ucun, ucunu da şey yap ha.
Ağzı parçalanıyor ya.
Daha var mı? Daha yok herhalde.
Az ver, az da ben yapayım.
Adam.
Oğlum daha belki de yoktur yani. Çok eziyet etmeyelim hayvanı.
Ha? Yok az geçsin, tamam az geçsin de bakarız dur. Ağzında olursa o öne doğru atacak onu. Az elleme bak.
O bir zaman sonra şey yapıyormuş.
Yiyor ya.
Yiyebiliyormuş.
Tamam yiyebiliyor da iki gün.
Tamam.
Baba zaten iki üç gün aynı anneyle aynı şeyde tutuyorlar onu yani. iki üç gün bir şey olmuyor, anladın mı? Bence var onda. Kapat.
Videomuz sona ermiştir.